Selamlar herkese. Kafein Kültür Vlog'un yedinci bölümünde beraberiz. Önceki bölümlerde olduğu gibi bu bölümde de gelişmelerden bahsedeceğim sizlere. Ancak şu anda videoda gördüğünüz gibi ben evde yapıyorum bu kaydı. Ortamı göstermiyorum. Ve bu videoda da herhangi bir ortam görüntüsü görmeyeceksiniz. Bunun sebebi bir sonraki videoda veya birkaç sonraki videoda artık tamamlanmış halini göstermek istiyorum sizlere bundan dolayı. Bu videoda peki neler yapacağız? Size gelecek kahvelerden bahsedeceğim. Bu kahveler aslında şu an Türkiye'de Gıda Tarım tarafından da numuneleri alındı. Şu an videoyu çekerken Perşembe akşamındayım. Tahminen onayı ya yarın veyahut önümüzdeki hafta pazartesi salı çıkar diye ümit ediyoruz. Ciddi aksamalar oldu Gıda Tarım tarafında numune alımı için. Ama neyse ki artık numuneler alınmış durumda. Bu gelecek kahvelerden sizlere Instagram'da başta parça parça hikayelerde bahsetmiştim. Sonra da gönderi olarak paylaşmıştım. Gönderi de sağ olun sizler tarafından oldukça destek gördü. Hem yorumlar altında hem özelden oldukça soru veyahut e, güzel dilek yorumları aldım sizlerden. Tekrardan bunlar için çok teşekkür ediyorum. Şimdi sizlere bu açıkladığım, o gönderide de açıkladığım beş kahveyi birazcık daha detaylı anlatmak istiyorum. Öncelikle Honduras kahvelerinden başlayacağım sizlere anlatmaya. Çünkü bu kahveler oldukça getirmekten gurur duyduğumuz kahveler. Sebebi ise yarışmalardan biliyorsanız eğer beni, Honduras kahvesi kullanıyorum. Caballero ailesinin ürettiği yıkanmış Geisha varyetesini kullanıyorum. Ve bu kahveyle senelerdir yarışıyorum. Dünya Şampiyonası'nda da bu kahvenin iki bin yirmi bir hasadıyla yarışacağım. Genel olarak kafein kültür için kahve seçkilerinde mümkün mertebe iletişimimizin olduğu çiftçilerden olan güzel kahvelere alım yapmaya özen gösterdik ve göstereceğiz bundan sonrası için de. Çünkü aynı zamanda istediğimiz bizim hem bizim çiftçiyle hem de sizlerin çiftçiyle içtiğimiz ve içtiğiniz kahvenin organik bir bağ yaratması aynı zamanda hepimizin arasında. Buna önem ve değer veriyoruz. Bu sebeple de tanıdığımız çiftçilerin ürettiği güzel kahveleri seçmeye özen göstermeye devam edeceğiz. İki tane Honduras aldık dedim. İkisi de Caballero ailesinin üretimleri ve Etiyopya kahvelerinden alışık olduğumuz üzere genellikle heirloom'ları yıkanmış veya natural, yıkanmış bal natural gibi kombinasyonlarda içebiliyorduk Türkiye'de ve bu güzel bir deneyim yaratıyordu. Şimdi aynı deneyimi Honduras kahveleri üzerinde deneyimleyeceğiz. Çünkü aynı varyete, aynı çiftçinin ürettiği hem natural hem de yıkanmış versiyonunu aldık bu kahveleri. İlk açıklayacağım kahvede Honduras Caballero Latanairi Lot iki. Bu kahve Catuai varyetesi ve Caballero ailesinin çiftliklerinin bulunduğu Marcala bölgesinde yetişmiş bir kahve. İsmi Latanairi çünkü genellikle Caballero'lar Finca El Puente ile bilinseler de bu kahve Finca Latanairi üretimi, yani çeşitli aynı bölgedeki çeşitli çiftlikleri var. Hem Moises'in hem Marisabel'in ortaklaşa paylaştıkları bu çiftliklerden bir tanesi Latanairi. Orada üretilmiş bir Catuai bu.
Çok benzer, birbirine yakın bölgelerde üretildiği için aynı üretim kabul edebiliriz ki aynı ailenin elinden çıkmış. Eğer Marizabel'le olan yayınımı hatırlayanlarınız varsa aranızda veyahut izleyenleriniz, yeni izleyenleriniz varsa hatırlayacaktır. Marizabel demişti ki natürel kahveler için biz genellikle natürel kahve üretmiyoruz. Fakat Moises diyor ki geçtiğimiz yıllarda natürel üretimlerine başladı. Ben bir natürel satışa çıkaracağım zaman o olabildiğine en iyi natürel olacak diye ve gerçekten bu tattığımız natürel Honduras kahvesi de oldukça keyifli, oldukça temiz bir natüreldi. Bundan dolayı seçkide yer almasını kesinlikle istedik. Başlangıçta hedefimiz mutlaka Caballero'dan iki kahve olsun, bir natürel bir yıkanmış olsun değildi. Fakat natural hakikaten kendi kastettikleri gibi, iddia ettikleri gibi iyi bir natural olunca seçkide yer almasını istedik. Bu kahvelerin hasatları, genel olarak aldığımız kahvelerin hasatları diyebiliriz ki Kasım-Aralık ayı gibi başlayanlar da dahilinde iki bin yirmi iki bin yirmi bir hasadı notlarını göreceksiniz. Bu genellikle iki bin yirmi sonlarını ve iki bin yirmi bir başlarını kapsadığı için hasatlar genellikle iki bin yirmi iki bin yirmi bir diye adlandırılır. Etiketlerde görürseniz de ufak bir anekdot düşmek isterim. Ee, genellikle Honduras Caballero kahveleri için söyleyebileceğim Mart ayında başlardı hasatları. Fakat geçen sene Marizabel'le de yaptığımız yayında söylemişti ki geçen sene oldukça erken gelmiş hasat. Kasım ayı gibi gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Ondan bu da iki bin yirminin sonlarını bulmuş aslında hasadın başlaması. iki bin yirmi bir hasadı için de söyleyebiliriz bunu. Catuai demiştik, Natural demiştik, Finca La Taneire'den çıkıyor demiştik. Bahsetmeyi unuttuğum tek bir şey var. Şu an ilk bahsedeceğim üç kahve Nordic Approach'tan tedarik edildi. Bunu söyleyebilirim ayrıca bunların üzerinde. Ve tadımda hatırladığım kadarıyla da tadım notlarını paylaşmak isterim. Özellikle kahve seçkisi tadımında tadım notu yazmaya değil, daha çok kahvelerin fincanlar arasındaki bütünlüğü, homojenitesi, lezzeti ve temizliği, yani temiz berrak bir tat sunuyor mu? Bunun üzerinden değerlendirerek seçkiyi aldım. Tadım notu bilerek yazmamıştım o zaman. Yani bir yere not etmemiştim. Bunun sebebi ise biz profillediğimiz zaman kahveleri daha farklı tadım notları çıkacağı için tadım notu not almanın çok büyük bir e, önemi olduğunu düşünmedim. Çünkü o kahveler Nordic Approach'un kavurduğu numunelerdi. Bundan dolayı benim hatırladığım kadarıyla bu kahvenin tadım notu çok kısa notlar hatırlıyorum, e, az biraz. Orman meyveleri diyebileceğim çok böyle belirgin bir tat hatırlamıyorum şu an net aklımda kalan ama belki yaban mersini diyebilirim. Bir de oldukça yoğun bir şeftali kayısı gibi bir tat hatırlıyorum bu kahve üzerinde. Oldukça gerçekten keyifli, temiz bir natural Catuai'ydi. Bununla beraber yanında birazdan bahsedeceğim yıkanmış Catuai'yi tatmak oldukça keyifli olacak. Çünkü karakterleri oldukça birbirinden farklı kahvelerdi. Gelelim ikinci Honduras Caballero kahvesine. İkinci Honduras Caballero kahvemiz direkt Lot beş diye geçiyor. Ee, Kare beş dedik. Bu direkt Caballero beş diye geçiyor. Burada ben kahvenin künye bilgileri, hikaye bilgilerinde de sitede yer alacağı zaman göreceksiniz. Daha detaylı bahsettim. Oradan da inceleyebilirsiniz yayına çıkacağı zaman site. Bu kahvenin adı direkt Caballero beş. Bunun sebebi bir önceki kahve için de bahsetmiştim. Marisabel ve Moises'in ortaklaşa üretim yaptığı çeşitli çiftlikler var. Aynı bölgede birbirine komşu. Ee, Caballero beş veya Caballero dört üç bir şey görürseniz eğer piyasada Nordic Approach'tan tedarik edilmiş veya başkasından tedarik edilmiş. Bu tarz böyle direkt Finca El Puente veya Finca La Teneiri yazmayan Caballero kahveleri totalde tüm çiftlikten çıkan tek bir varyeteyi kapsıyor demek oluyor. Yani eğer Finca La Teneiri'den bir Catuai var, Finca El Puente'den bir Catuai var, Finca e, Pantanalto'ydu sanırım çiftliğin ismi, yanlış söylemiş de olabilirim. Bir çiftlik daha isimleri vardı böyle. Orada da bir Catuai var ve bütün Catuai hasatlarının toplanıp birleştirilmiş haline direkt Caballero diyorlar. Bu da bir önceki kahve gibi bahsettim. Bütün şu an getirdiğimiz kahveler iki bin yirmi sonu, iki bin yirmi bir başı hasatlarını kapsıyor. Nordic Approach tedarikçisi. Yıkanmış kahve bu, bu sefer ötekisinden farklı olarak ve karakter olarak oldukça farklı bir kahve. Bu kahve oldukça çayımsı hatırlıyorum bu kahveyi. Dediğim gibi tadım notu yazmamıştım ama direkt aklımda kalanlar bu kahve içinde sıcakken oldukça yoğun bir siyah çay tadım notu vardı. Soğudukça da böyle umami yeşil çay tadı almaya başlamıştı kahve. Karakter olarak da bu La Teneiri Catuai ile oldukça birbirinden ayrıştığı için ve bir yandan da biz Catuai varyetelerini genellikle Brezilya'dan fındık, fıstık, çikolata gibi tatlardan bildiğimiz için deneyim anlamında, üretim anlamında oldukça farklılık yaratacağına inanıyorum. Bu sebeple de aynı varyetenin farklı işlenmiş hallerini Honduras Caballero ailesinden seçtik sizler için. Umarım kavrulduğu zaman, profillendiği zaman sizler de beğenirsiniz. Gelelim üçüncü Nordic Approach kahvemize. Bu seferki kahve Etiyopya kahvesi. Etiyopya Kello Haru Lot iki. Yıkanmış bir Etiyopya kahvesi seçtik bu seçkide. Bir tane Etiyopya kahvemiz var. Bu kahve Yirgacheffe bölgesinde üretilmiş. Kanketi istasyonu tarafından üretilmiş bir çiftlik. Bu istasyon aynı zamanda bir kolektif gibi çalışıyor fakat kendi tarlaları da var. Çiftlik ve istasyon bilgisi için Nordic Approach bize Foge Haru demiş. Bu hem çiftliğin ismi sanırım hem de çiftliğin içerisinde bulunduğu yerin ismi olabilir diye düşünüyorum. Üreticileri istasyonun müdürleri olan Tse Denia ve Fikado Abayne adındaki kişiler. Gerçekten zor telaffuzu. E, varyetesi de yetmiş dört bin yüz on iki ve bin üç yüz yetmiş yedi varyeteleri. Yani alıştığımız heirloom değil fakat artık kategorize edilen varyeteler arasında yer alan Etiyopya kahveleri.
Hasadı Aralık iki bin yirmi olarak kaydedilmiş. Etiyopya kahveleri genellikle eğer böyle iklimsel bir anormal durum olmadığı sürece Aralık iki bin yirmi, yani iki bin yirmi bir için söylüyorsam Aralık iki bin yirmide başlar ve devam eder. Genellikle hep yılın sonunda hasat edilir. Bir sonraki yılın hasadı olarak kabul edilir Etiyopya hasatları. Bu kahve çok net bir tadım notu hatırlamıyorum. Tadalı oldukça uzun zaman oldu bu arada bu kahveleri genel olarak. Hatırladıklarım çok az kahveydi. Bu beş kahve içerisinden tadım notu olarak hepsini tek tek sayamayabilirim. Bu sebepten dolayı özür dilerim not almadığım için. Fakat esas tadım notlarını sizlerle kahveleri profillediğim zaman paylaşacağım. Bu kahveyi meyvemsi ve çayımsı olarak hatırlıyorum ben. Yanlış hatırlamıyorsam eğer tadım notlarını sıcakken böyle şeftali kayısı gibiydi ve ılındıkça siyah çayımsı bir tadım notu hatırlıyorum. Fakat net olarak hatırlayamıyorum. Bir yandan da önceden de belirttiğim gibi profillendiği zaman zaten tadım notları bir miktar farklılaşacak bu söylediğim notlara göre. Dördüncü kahvemize geçelim. Şimdi Sucafina Specialty'den getirdiğimiz kahvelere geçiyoruz. Sucafina'dan ilk kahvemiz Kenya Ichigo A B kahvesi. Ee, çok uzun zamandır ben de şahsen Kenya kahvesi içmemiştim. Denk de gelmemiştim. Eğer e, tavsiye edeceğiniz Kenya örnekleri varsa Türkiye'de tatmak isterim. Yorumlarda da belirtirseniz sevinirim. Ben de özledim Kenya kahvelerini. Hatta bu e, tadımlar esnasında da Kenya tattığımı da çok sevinmiştim. İki tane Kenya örneğimiz vardı Sucafina tadımında. Bu Kenya Ichigo'da o iki Kenya'dan en iyisiydi. İsmi Kenya Ichigo çünkü çiftlik istasyon bilgisi Ichigo istasyonu olarak belirtilmiş. Ichigo istasyonundan çıkan kahveler tek bir çiftlik değil, kooperatif ile çalışan çiftlikler tarafından üretiliyor. Kahve sınıflandırılması isminde de belirttiğim gibi A B. Varyete harmanları Ryuryu on bir, S L yirmi sekiz, S L otuz dört, S L yirmi sekiz ve S L otuz dört varyetelerine genellikle çok aşinayız. Fakat son belki bir iki yıldır genellikle bu Kenya harman varyetelerinde, yani harman varyetelerinin sadece e, harman edilmiş hallerinde S L yirmi sekiz, S L otuz dördü görürken son iki yıldır, üç yıldır Ryuryu on biri ve Batian'ı da görmeye başladık. Bunda da Ryuryu on bir var. Yıkanmış Kenya kahvesi, biliyorsunuz ki genellikle Kenya kahveleri yıkanmış hasatlarıyla, ürünleriyle ünlü. bin yedi yüz metre rakımda yetişmiş, bölgesi de Nyeri Karatina bölgesi. Yine Kenya kahveleri de yıl sonunda hasat edildiği için iki bin yirmi iki bin yirmi bir hasat tarihine sahip bu kahvede. Bu kahve gerçekten çok ilgimi çekmesine rağmen tadımda bahsettiğim gibi not almadım ve bu kahvenin tadım notlarını maalesef hatırlayamıyorum. Çok üzgünüm ama oldukça güzel bir kahveydi.
Bunu söyleyebilirim sizlere. Sucafina'nın ikinci kahvesi aldığımız ikinci, Sucafina'dan aldığımız ikinci kahve de Brezilya Pink Star diye geçiyor. Bu kahveyi özellikle makul bir ana espresso olması için seçtik. O sebeple diğer aldığımız kahvelere göre kompleksitesi birazcık daha az. Doğal olarak espresso bazlı sütlere oldukça iyi gidebileceğine inandığımız için de bu kahveyi seçtik. Bu kahvenin aynı zamanda filtre profili de olacak. Bu filtre profili de daha çok asite sevmeyen, daha çok tatlılık veyahut gövde veyahut daha alışıldık tatlı veya çikolatamsı tatları, fıstıksı tatları sevenler için e, ayırdığımız bir kahve olacak. Bunlar klasik genellikle Brezilya tadım notları oluyor. Fakat benim bu kahvede öncelikle hazır konuşmuşken söyleyeyim. Klasik Brezilyalar gibi fıstık tadı almamıştım numune tadımında. Neler almıştım? Bu kahveyi hatırlıyorum. Sıcakken sütlü çikolata gibi bir tadım notu almıştım ki genellikle Brezilyalar için bu çok yaygındır. Fındık, fıstık ve çikolata tadım notları. Çikolatayla başlamıştı bu kahve. Fakat sonra ılındıkça, bu tabii ki kavurma profilde kaynaklı, bir böyle nemli bir ıslak pipo tütünü gibi bir tat aldım. Biliyorsunuz ben yıllardır pipo <laughs> içicisiyim aynı zamanda ve pipo tütünü tadım notu, yani bu kahvelerdeki pipo tütünü notuna çok ciddi <laughs> aşinayım. Brezilya'da karşılaşmış olmam hoşuma gitti. Enteresan da geldi. Çünkü genellikle böyle pipo tütünü tadım notları Endonezya kahvelerinde çıkıyordu karşıma. Brezilya'da çıkmış olması hoş oldu. Brezilya Pink Star bir kooperatif kahvesi. Cooxupé Kooperatifi. İnternetten de sitelerini bulabilirsiniz bu kooperatifin. Oldukça büyük bir kooperatif. on iki bin çiftçi kayıtlıymış bu kooperatifte. Kahvenin sınıflandırması S C R on dokuz artı diye geçiyor. Bu e, Sucafina'nın çeşitli Brezilya kahveleri var. Genellikle böyle e, ana espresso için tercih edilen kahveler anladığım kadarıyla. Hem çünkü fiyatları daha makul kooperatif kahveleri ve oldukça karışık harman varyeteleri içerdiği için bir nevi heirloom gibi düşünebiliriz. Brezilya'dan çıkan e, hemen hemen bu kooperatifin getirdiği bütün varyeteleri içeriyor. O sebeple varyete çeşitli varyeteler diye tanımlanmış Sucafina'da. E, işlem türü de natural bir kahve bu. E, açıkçası Brezilya espresso tadına alışık arkadaşları için gerçekten tatmin edici bir kahve olacağına inanıyorum ben. E, şundan dolayı inanıyorum. Klasik Brezilya tatlarını da içeriyor. Ayrıca dediğim gibi pipo tütünün tadını biz espresso'da da yakalayabilirsek, filtrede de yakalayabilirsek eğer profillemede bir miktar daha farklı bir Brezilya olacak bu kahve. Bunun dışında bu kahveye dair verebileceğim bilgi yedi yüz elli bin yüz metre rakımında yetişmiş. Eğer diğer kahvelerde rakım bilgisini atladıysam yorumlarda yazarsanız sevinirim. Atladıklarım varsa hemen söyleyebilirim. Fakat sitemiz açıldığı zaman da çok daha detaylı bilgiler ve kahvelerin hikayelerine ulaşabiliyor olacaksınız. Evet, seçtiğimiz ilk seçkideki beş kahve bunlar. Ee, çok yüksek stoklarda getirmedik. Çok düşük stoklarda da getirmedik. Ee, yeni açılacağımız için açıkçası ilk baştaki satışları görmek istedik. Buna nazaran e, dayanarak bir e, tonaj düşündük ve karar verip ithalatını gerçekleştirdik bu kahvelerin.
Umuyorum bir aksilik çıkmadan artık kısa sürede elimize ulaşacak bu kahveler ve tahminimiz de pazartesi ya da salı diye düşünüyoruz. Bu süreçte de doğalgazımızın açılmasını bekliyoruz. Açıldığı zaman da artık profilleme çalışmalarına başlayacak. Çeşitli hem üretimle ilgili hem reçetelerle ilgili videolar çekmeye başlıyor olacağım. Ve satışa açıldığı zaman da bu videolar sizlere ulaşmaya başlayacak YouTube üzerinden. Artık süreç yakınlaştı diyebiliriz. Tahmini açılış süremiz için herkes çok soruyor. Sürekli bir tarih veriyorum ama aksama olabiliyor. Üzgünüm. Tahminim bir üç hafta sonra diye düşünüyoruz. Açılışı, bu açılışı da e, Cafex fuarında yapmayı ümit ediyoruz. Cafex fuarı için stand için anlaştık. Üretimlerimizin oraya yetişeceğini düşünüyoruz. Eğer bir aksilik çıkmazsa, bir problem çıkmazsa ve fuarla beraber veya fuardan sonra da artık kahveleri tamamıyla satışa açacağız sizlere. Atladığım bir şey varsa eğer şu dönemki paylaştığım Instagram paylaşımlarıyla ilgili bu video onların biraz detaylandırmasıydı. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.